Herkese iyi seyirler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Korel sıfır makyaj sahil pozu. Çocukları ve eşiyle mutlu bir hayatı olan güzel oyuncu şimdilerde tatilin tadını çıkarıyor.
In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play.
Keyifli anları takipçilerinin beğenine sunan Korel son olarak doğal halini gözler önüne serdi.
Yeah, I got what it takes.
Sahilde makyajsız çektiği fotoğrafı yayınlayan ünlü isimle binlerce beğeni ve yorum geldi.
Lost in mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never change. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
İşte Bergüzar Korel'in o çektirdiği fotoğraflar.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.